İşte galiba.
Bu mu kımız?
Evet.
Ayran. Türk iş ayran. Ama marka ne? Avuç. İzin aldınız mı oğlum Türk iş yazmadan önce? Böyle oluyor mu? Türk ayranı yapma yetkisi var mı yurt dışı şirketlerin? Nasıl o yürüyor o iş? Bak avuç, bir tane daha Türk iş ayran. Bundan bir tane alıp tadına bakalım mı? Gerçekten Türk iş ayran mı?
Litrelik alalım ya.
<laughs> Şunu alıyorum. Kımız ne kadar? bin iki yüz altmış dokuz kımızın fiyatı.
At olayını görelim.
Bir litre galiba.
Kı.
Kımız hiç sevmedim ben arkadaşlar. Bunu başka bir videoda içmiştik. İzlemediyseniz izleyip neden sevmediğimizi de anlayabilirsiniz.
Peki şey ne diyorsun abi? Plastik poşette böyle
Ben konuşurken bir daha konuşursan seni s**erim. Şimdi söyle.
plastik poşetteki ayran süt muhabbeti.
Bu ne ya? <laughs> Döküldü sandım elime. Bunu var ya, bu Avrupa'da da var. Bu çok kötü bir şey ya.
Bu ayran mesela.
Oğlum çok tehlikeli amına.
Patlar abi bu. Ağır patlar yani ama zevkliymiş. Hoşuma gitti yani.
Çalkalamaya gerek yok abi işte.
Doğru, böyle yapınca çalkalanıyor.
Böyle ya da.
Ama çok zevkli.
Oğlum patlar matlar lan.
Allah aşkına inekten çıkan bir süt varsa heh, beş yüz sonunda ya.
Normal.
Kefir abi.
Tam yağlı değil mi bu? Yüz.
Bu kefir mi?
Evet, kefir yazıyor.
Kefir de sevmem ya.
Ha, şu.
Burada daha da cüt var hocam. İstersen başka cütlerimiz. Cüt biraz daha kalın bir ambalaja gelmiş. Daha bir ağır başlı cüt.
Hmm.
Niye bilmiyorum. Bir sürü cüt var. Cütler beş yüz minimum. Minimum beş yüz, altı yüz kırk dokuza var. Oranları değişiyor. Yüzde iki buçuğu var. Bir şeyleri var.
Şurada iyi bir süt var galiba.
Ne yazıyor abi bunda?
Bu galiba abi ne bu?
Bebe maması.
Condensed süt mü? Yoğunlaştırılmış süt mü bu?
Muhtemelen, çünkü orada Korenoviki
Çocuklar için.
Tamam, condensed belli ki o.
gibi. Aynen aynen.
Hocam biliyor mu bunu? Kıbrıs'ta aldım ben. Alaska Condensed Milk yazıyor. Açtım, böyle jel gibi bir şey. Enteresan bir jele benziyor. Döktüm biraz, yaladım. Muazzam bir şey. Kalorisi çok düşük. Yoğunlaştırıyorlar sütü. Çok fazla süt iç, yemiş gibi oluyor. Hani bir kaşık aslında bir bardak süt gibi oluyor ama tadı bir tatlı oluyor. Bir güzel oluyor, şeker de yok içinde.